Evet, Hayatı Yaşat izleyicileri, gecenin saatlerinde şu anda Antalya Kemer sahildeyiz. Olta denemesi yapacağız demiştik ve yalancı yem rapala ile atış yapacağız. Hayatı Yaşat kanalından ayrılmayın, bizi takip edin.
Evet, Hayatı Yaşat izleyicileri, Kemer plajdaydık. Birçok atış denemelerine rağmen herhangi bir şey alamadık. Perşembe günü bu şekilde kapatıyoruz. Kanalımızı takip edin. Antalya Kemer'den herkese selamlar. Plaj bölgelerinde pek fazla balık yok. Yem de denesek, rapala da denesek herhangi bir balık yok. Balıklar çok küçük. Açılmadan açık sularda balık avlayabiliyorsunuz. Açılmadan balık tutamıyorsunuz. Hepinize sevgiler. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.